Hepinize selam arkadaşlar. Çok güzel bir P E S videosuyla daha karşınızdayım. O zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Ee, giriş ödüllerimizi alıyoruz buradan hemen.
Giriş ödüllerimizi alalım şimdi.
Şöyle alalım.
Şöyle aldık. Şuraya girelim. Şunları al hemen sırayla.
Evet arkadaşlar.
Bakalım kim çıkacak. Paketimizi açtık.
Giriş ödüllerimizi
Uy, Bruno Fernandes seksen dörtlük.
şuraya girelim. Şunları al hemen sırayla.
Şimdi
Bakalım kim çıkacak.
oyun planına bir gidelim.
Paketimizi açtık.
Şu ödülleri aldıktan sonra
Uy, Bruno Fernandes seksen dörtlük.
şunları alalım.
Şimdi oyun planına bir gidelim.
Aldık. Şimdi oyun planı diyelim.
Şu ödülleri aldıktan sonra
Ya da bir dakika, şuradan
şunları da alalım.
sözleşme gelmiş. Bunları da alalım. Öyle oyun planına geçelim. Ücretsiz diyor.
Aldık.
Alalım ücretsizleri.
Şimdi oyun planı diyelim. Ya da bir dakika, şuradan
Evet. Kim çıkacak bakalım.
sözleşme gelmiş. Bunları da alalım. Öyle oyun planına geçelim.
Ve
Ücretsiz diyor. Alalım ücretsizleri.
beş yıldızlı. Hadi bakalım. Bu hangi takım?
Evet. Kim çıkacak bakalım. Ve
Kim çıktı?
beş yıldızlı. Hadi bakalım.
Lobotka çıktı.
Bu hangi takım?
Şimdi ilerle diyelim.
Kim çıktı?
Bakalım kim çıkacak. Şöyle hızlı atlayalım hemen.
Lobotka çıktı.
Evet.
Şimdi ilerle diyelim.
Kim çıkmış? Eudro çıkmış. Kale. Çok önemli değil.
Bakalım kim çıkacak.
Kale olduğu için çok kullanamam.
Şöyle hızlı atlayalım hemen.
Şunu da aldım mı? Galiba sonuncu.
Evet. Kim çıkmış? Eudro çıkmış.
Şöyle hızlıca atlayalım.
Kale. Çok önemli değil.
Kim çıktı?
Kale olduğu için çok kullanamam.
Kale. Badia.
Şunu da aldım mı? Galiba sonuncu.
Edgar Badia. Başka var mı bakalım.
Şöyle hızlıca atlayalım.
Adaylı sözleşme var.
Kim çıktı?
Başka yok.
Kale.
Şimdi şuradan oyun planımıza girelim.
Badia. Edgar Badia.
Şimdi otomatik seçe tıkla dersek iki bin dört yüz otuz yediden iki bin dört yüz otuz altıya düşüyor.
Başka var mı bakalım? Adaylı sözleşme var. Başka yok.
Yok, bu değil.
Şimdi şuradan oyun planımıza girelim.
iki bin üç yüz doksan bire düşüyor.
Şimdi otomatik seçe tıkla dersek iki bin dört yüz otuz yediden iki bin dört yüz otuz altıya düşüyor.
seksen dokuza çıkıyor. Bu da değil. O zaman biz kendimiz ayarlayacağız. İş başa düştü.
Yok, bu değil. iki bin üç yüz doksan bire düşüyor.
Şimdi Bruno Fernandes nerede?
seksen dokuza çıkıyor.
Burada.
Bu da değil. O zaman biz kendimiz ayarlayacağız.
Ee, nereye koyabiliriz?
İş başa düştü.
Buraya koysak düşüyor.
Şimdi
Kaleye koyamayız.
Bruno Fernandes nerede? Burada.
Başka bakalım.
Ee, nereye koyabiliriz? Buraya koysak düşüyor.
Mecbur sağ beke koyacağız.
Kaleye koyamayız.
Seviye antrenmanı yükseltemiyoruz.
Başka bakalım.
Diğerleri kaleci çıkmıştı galiba, değil mi?
Mecbur sağ beke koyacağız.
Ya bir de şu var. Nereye koyabiliriz?
Seviye antrenmanı yükseltemiyoruz. Diğerleri kaleci çıkmıştı galiba, değil mi?
Olmaz.
Ya bir de şu var.
Kale de olmaz. Neyse, bu şimdilik böyle kalsın.
Nereye koyabiliriz?
Biz maça geçelim.
Burası olmaz.
Maç.
Kale de olmaz.
E-Futbol Ligi.
Neyse, bu şimdilik böyle kalsın. Biz maça geçelim.
Maça git diyoruz. Ve devam edelim.
Maç.
İnşallah çok güçlü bir takım çıkmaz karşıda.
E-Futbol Ligi.
Aslında benim hesabım daha güzeldi de ben bir ara yanlışlıkla oyunu sildim.
Maça git diyoruz ve devam edelim.
Sonra tekrar geri yükleyince her şeyim gitmiş oldu.
İnşallah çok güçlü bir takım çıkmaz karşıda.
Şey I D ile bağlanmadığım için.
Aslında benim hesabım daha güzeldi de ben bir ara yanlışlıkla oyunu sildim.
Niye oyunu bağlanmıyor?
Sonra tekrar geri yükleyince her şeyim gitmiş oldu. Şey I D ile bağlanmadığım için. Niye oyunu bağlanmıyor?
Bağlansın şuradan. Arkadaşlar şimdi karşı takım belli oldu. Siz göremediniz ama ben videoyu durdurdum çünkü orada uzun süre beklediğim için.
Evet arkadaşlar, şimdi karşı takım belli oldu.
Şimdi maça geçiyoruz.
Siz göremediniz çünkü ben videoyu durdurdum.
Rakip ayarları seçiyor diyor. Şimdi bir de yarım saat bunu bekleyeceğiz kesin.
Evet arkadaşlar, şimdi karşı takım belli oldu.
Hadi.
Siz göremediniz ama ben videoyu durdurdum çünkü orada uzun süre beklediğim için. Şimdi maça geçiyoruz. Rakip ayarları seçiyor diyor. Şimdi bir de yarım saat bunu bekleyeceğiz kesin.
Açılmıyor.
Hadi.
Niye açılmıyor bu maç ya? Hadi.
Açılmıyor.
Şimdi top bizden başlıyor.
Niye açılmıyor bu maç ya?
Mbappe'den
Hadi.
Silva'ya. Silva'dan yukarıdan pas. Başarılı mı? Değil.
Neymar'a pas geldi oradan ama alamadık.
Şimdi top bizden başlıyor.
Şuradan Silva ile topu kurtardık. Silva'dan Fonsal ve topu kaptırdık.
Mbappe'den
Başarısız pas.
Silva'ya, Silva'dan yukarıdan pas.
Şuradan Ensio, Ensio'dan Mbappe, Mbappe'den şöyle Fonsal, Fonsal'dan Ensio, Ensio'dan
Başarılı mı? Değil. Neymar'a pas geldi oradan ama alamadık. Şuradan Silva ile topu kurtardık. Silva'dan Fonsal ve topu kaptırdık.
Mbappe. Offside mı?
Başarısız pas. Şuradan Ensio, Ensio'dan Mbappe, Mbappe'den şöyle Fronsal, Fronsal'dan Ensio, Ensio'dan Mbappe.
Evet, offside. Bence yakın pas atacak ya.
Offside mi?
Şimdi alabilir miyiz o topu? Derken hayır ya, dışarı çıktı.
Evet, offside. Bence yakın pas atacak ya. Şimdi alabilir miyiz o topu derken hayır ya, dışarı çıktı.
Beklemediğim bir yere gitti top. Hayır. Şöyle topu alalım. Hayır. Ya. Topu sürekli kaptırıyorum. Şuradan Karo'ya, Mbappe.
Beklemediğim bir yere gitti top. Hayır.
Mbappe'den hayır.
Şu topu alalım.
Alvarez'e gitti top.
Hayır.
Mbappe, Mbappe başladık.
Ya. Topu sürekli kaptırıyorum. Şuradan Karo'ya, Mbappe.
Ki
Mbappe'den hayır.
şöyle topu kaptım.
Alvarez'e gitti top.
Ensio.
Mbappe, Mbappe'den
Hayır, yine kaptırdım topu.
Busquets'e, Busquets'ten geri Mbappe'ye, Mbappe'den geri Busquets'e derken başarısız pas oldu.
Gole çok yakındım. Ne oldu? Foul mu yaptım? Yok, offside.
Şöyle havadan atsak. Bir daha havadan atsak şöyle. Fonsala, Ensio, Ensio'dan Fernandes.
Ya bu kadar da kötü oynanmaz ya.
Şöyle şut ve dışarıda top kaleciden.
İlk defa bu kadar kötü oynadım. O da videoya denk geldi.
Atlayalım. Ensio ile vurmuşum galiba.
Ha, yine kaptırdık topu.
Şöyle.
Alabilir miyiz topu?
Kafa golü mü? Değil. Şuradan alalım topu.
Onlardan çıktı galiba. Aynen.
Ensio'ya. Ensio'dan hayır. Her yerden adamları çıkıyor.
Ya hep onlara kaptırıyorum topu ya.
Şu Mbappe'ye.
Şöyle yukarıdan atıp.
Hayır. Şimdi şuradan pasımı attım. Mbappe, Mbappe'den geri pas. Olmadı.
Hayır, çok kötü oynuyorum.
Şöyle havadan atmayı denersek.
Yukarıdan atsak. Direkt adama gitti top. Tabii.
Hayır ya.
Şöyle kaleciye pas.
Zamanı oynamaya çalışacağım.
Kaleciyle yukarıdan
Hayır.
topa kalktık kafaya.
Zamanı bile oynayamıyorum şu an.
Olmadı. Hep karşı takım topu alıyor.
Messi'ye kaptırdım. Hayır.
Çünkü direkt topu da alır almaz pas atmaya çalışıyorum. Biraz sert daldım adama orada.
Hayır. Of ya.
Evet, ilk yarı bitmiş bulunmaktadır. Şimdi ilerle diyelim.
Isak'la attı ya.
Rakip hazır.
Her zaman güzel oynarım, güzel oynarım.
Şimdi onlar başladı.
Videoya çıktım. Kötü oynuyorum.
Şu topu aldık. Şöyle ileri doğru vuralım. Şu topu çekip şuradan. Ravaşata'ya kalkacaktım da Mbappe ile çok aşağıdan attım. Çeviremedim topu. Ne oldu? Adam mı maçı bıraktı? Ne oldu anlamadım. Rakip ayarları seçiyor diyor. Şu rakip de neymiş sürekli. Şimdi maça geri başladık. T. Şöyle topu kaptım. Ensio. Hayır, yine kaptırdım topu. Gole çok yakındım. Ne oldu? Form yaptım. Yok, offside.
Ya bu kadar da kötü oynanmaz ya. İlk defa bu kadar kötü oynadım. O da videoya denk geldi. Ha, yine kaptırdık topu. Alabilir miyiz topu? Onlardan çıktı galiba. Aynen. Ya hep onlara kaptırıyorum topu ya. Hayır. Şimdi şuradan pasımı attım. Mbappe, Mbappe'den geri pas. Olmadı. Şöyle havadan atmayı denersek. Hayır ya. Zamanı oynamaya çalışacağım. Hayır. Zamanla bile oynayamıyorum şu an. Messi'ye kaptırdım. Hayır. Hayır. Of ya. Sakla attı ya. Her zaman güzel oynarım, güzel oynarım. Videoya çıktım. Kötü oynuyorum. Şuradan yukarıdan pas atsam. Ha, yine topu kaptırıyordum az kalsın. Ve gitti top. Bir de maça başlamadan önce inşallah kötü bir takım gelir dedik. Hayır. doksan artı iki. Ve maç bitti. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.